Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta S U V sürüşü oynuyoruz. Tehlikeli S U V sürüşü. Ama birileri troll yapıp yaptırıyor arkadaşlar. Geri geri fırlatıyor. Yok onu yapıyor, yok bunu yapıyor. Ama şimdi süreceğiz. Arkadaşlar neden video atmıyorum? YouTube falan bırakmadım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Neden video atmıyorum arkadaşlar? Video atma şeylerini bulamıyorum artık. Ne yapabilirim, ne çekebilirim falan. Yani sıkıcı şeyler çekmek istemiyorum. Mesela Brawl Stars çekerim ama artık çok izlenmiyor herhalde. Bir de bu aralar çok şey değildim arkadaşlar. Hani yaz tatilindeyiz ya. O yüzden biraz boş değildim. O yüzden çok video çekemem, çekemedim arkadaşlar. Ama çekmeye devam edeceğiz herhalde. Bakalım. Duruma göre. Bu videoda tehlikeli S U V sürüşü oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Hiç de tehlikeli değil aslında. Hani jip, jip olması güzel arkadaşlar. Bu jip herhalde, bakın. Evet. Arkadaşlar bu arada yaptığım oyunları oynamayı unutmayın. Profilimden gelip oynayabilirsiniz. Çok güzel oyunlarım var gerçekten. Herkese, tüm kitleye uygun bir video da yanlış. Yanlış dedik ya. Arkadaşlar like atıp abone olun. Hiç abonemiz artmıyor. Bu zamanlar hiç abone olmuyorsunuz. Bu arada Discord'da, Discord'una katılırsak adamın mavi bir tane su kazanıyorsunuz. Öyleymiş. Biraz hızlı gidiyorum. Yavaşlayalım. Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Evet. Dur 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 dur. Buradan biraz hızlı geçelim. Evet. Hayır. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu oyunun, yani bu videonun sonuna kadar benim düşüşümü izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Bir, bir kere oyunu bitirirsek eğer galaksiye ışınlanabiliyormuşuz. O yüzden bakalım yapacağız. Rampadan uçalım. O rampadan iyi uçuyormuşuz ha. Ben uçma, uçmayalım diye düşünüyordum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Sürüyoruz. Yalnız niye hızım benim soru işareti soru işareti olarak gözüküyor? Neyse boş verelim. Hızlı gidiyoruz ama aslında. Bayağı hızlı gidiyoruz ondan. Neyse sıkıntı yok. Göstermese de sıkıntı yok arkadaşlar. Biz istediğimiz gibi gideriz. Sıkıntı yok. Hayır, hayır. <sighs> Ben ölürsem herkes öldürmüyor. Kaç lan? Oha oğlum doksan dokuz olmaz yani. Ben ölürsem herkes ölür diye millet çıldırtamaz. En baş, en sonlara yaklaşmış bir tane adam var, o da delirir ha. Gerçekten arkadaşlar. Yani su spamlama, spamlama yeri yapmışlar. Su kırılmıyor veya sudan inemiyor. Çok saçma ya. Mantıksız geliyor.
Evet, geçiyoruz geçiyoruz. Dur dur dur. Dur dur. Dur. Ah, tamam. Geçiyoruz. Arkadaşlar yalnız animasyon kanalıma da videolar gelecek. Onları da merak etmeyin. İki kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kardeşimin hesabına da abone olabilirsiniz kanalıma. Bak ters ters geliyor milleti trollemek için ya. Ya. Bu bakalım şöyle. Kurt. Sınırlı süre asla geri dönmeyecek. V I P arabası. Topluluk sunucusuna faydalanır diyor da dur aşağı düştük biraz da. Görmedim zannetme, görmedim zannetmeyin arkadaşlar. Lan niye iki kere tekrarladım, neyse. Boş verelim. Ha, karşı taraf check point. Checkpoint arkadaşlar karşı taraf. beş saniye önce neredeydin? yetmiş dokuzmuş. Yok. Şimdi hızlı bir şekilde gideceğiz. Ve ilk checkpoint'imizi alacağız artık. Beklemeyeceğiz, bekleme yapmayacağız. Sonunda geçeceğiz artık şuraları ya. dört dakikalar aynı yerdeyim. Aa. O yüzden hem hızlı hem yavaş arkadaşlar, like atıp abone olun. Peki. Şu köprüye gelene kadar like atıp abone olabilir misin? Olamaz. Lan gelemedim. Neyse arkadaşlar. Ben birazcık şöyle birazcık sakin sakin yapmaya çalışacağım. Hadi sessiz birazcık burada. Sessiz sessiz çünkü dikkatimi toplayamıyorum. Evet. Var ya sonda Robux var deseler de asla oynamazdım. Yalan çünkü. Evet. Sakin. Acaba arabanın içinde shift lock açarsam? Hah. Açılmıyormuş. Boş verin. Geliştirici tarafından ayarlandı diyor. Açılmıyormuş. Ya hayır ya artık böyle ya. Ya. sekiz dakika sonra beyaz bir tane su gelecek arkadaşlar. Birazcık sinirlenmeye başladım. O zaman atlıyoruz. Zıplıyoruz. Sakin. Dur. Sakin sakin. Dur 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 dur. Geçiyoruz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar anca benim düşmemi izliyorsunuz değil mi? O yüzden bir like atıp abone olmanızı istiyorum ya. Lütfen.
İnat ettim var ya, ben o checkpoint'li bölüme geçeceğim. Geçeceğim. Arkadaşlar bu arada Lumber Tycoon ikide <clears throat> bayağı bir paramı harcadım arkadaşlar. Çünkü eşya falan satacaktım. Sonra hiç kimse almayınca ben de kendi evimi yapmaya başladım. Evimi tamamlayınca ya da evim tamamlanmadan yarısını kalana kadar bekleteyim. O zaman belki Lumber Tycoon videosu da çekeriz arkadaşlar. Belli değil. Bakalım. Evet, geçiyoruz. Köprüye geldim. Ben köprüye gelene kadar like atıp abone olamazsınız arkadaşlar. Ya. Ya. Ya yemin ederim şimdi alt F dört çekeceğim. Arkadaşlar gerçekten çekeceğim ya. Sinirlenmeye başladım. Hep böyle olmaz. Ama alt F dört çekersen videoda gider. O yüzden olmaz. Checkpoint ikiye kadar gelsem bile on dakika olmuş olacak. Ne değişecek şimdi? Hiçbir şey değişmedi. Sakin sakin. Sessiz. Evet. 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 Evet, sonunda. Sonunda. Dur dur dur. Suya, ben daha suya kadar bayağı hızlı geliyordum, artık gelemem. Checkpoint ikiye gidiyoruz arkadaşlar. Arabanın direksiyonu da dönmüyor. Neyse, bunu yapmaları iyi. Zaten arabayı çalmışlar, parkurdan dandik dandik yapmışlar arkadaşlar. Ne zannediyorsunuz ki, oyun hep böyle yapıyor. Ekrana da birkaç tane şey yapmış dükkan falan ama ekrandakilerine uğraşmış. Ya da çalmış, şuralara görüntü koymuş. Bazen öyle yapanlar da oluyor. Dur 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 dur. Dur dur. Geç be. Sonunda. Sonunda. Hayır, bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ha, tamam. Arkadaşlar şuradaki yeniden başlat herhalde en baştan başlatıyor. O yüzden ona basmayacağım. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Geçsem bayağı bir şahlanıyor arkadaşlar araba, o yüzden çok düşme ihtimalim artıyor. Ama ikinci bölüm daha kolay lan. Kolay dediğim ya. Ben neredeyim?
Benim burada doğmamam gerekiyor. Heh. Çocuk bir çıksın. Önce ben bir geçeyim. Arkadaşlar mafya babası gibi gidiyoruz da düşmesek çok iyi. Hadi. Şöyle bir güzel döneceğim. Evet. Buradan da dönelim. Buradan geçelim. Hadi. Checkpoint üç nerede bilmiyorum ki. Herhalde çok uzakta o. Ana şurada mı? Aa evet. Checkpoint üç yakınımızda. O yüzden şuradan basmam gerekiyor. Evet. Yavaş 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 yavaş. E yine şu bölüme geldik. Roblox binası var arkadaşlar şurada. Dikkat. Herhalde çarpmamam gerekiyor. Evet. Sakince, sakince, sakince. Ya gözümü kırpsam aşağıdayım ya. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Ve bay bay. Abone olmayanı su ile noob ezer. Bakın ben ezmem arkadaşlar, su ve noob ezer. Bay bay. Like atıp abone ol. Lan video kapanmıyor oğlum.